Ay, İzmir'den selamlar. Kendime bir şeyler aldım. Hemen göstereyim. Anneme de aldım. Hangisini beğenirse. Tabii içinde bir tane küçük numarası var. Bakalım tahmin ettiğimi kendi seçecek mi? <laughs> Şöyle bir tişört, penye. Taşları var arkadaşlar. Metal parlak sevmiyorum. Taş olacak. Yani taş. Bildiğin taş olacak. Bunda da bu şekilde taş var. Şöyle. Penye esnek. Çok güzel. Bu alışverişler hiç daha bekleyin. Neler neler gelecek. <laughs> Bu. Bu da aynı şekilde taş. Ve sonuncu şimdilik. Poşette yırtılmış. At gitsin. Bakalım şuna.
Ah, sana çok güzel olur kırmızı.
Kırmızı sana çok yakışıyor. Bu da taş. Bunların dördü. Ay kız dört tane mi? Bir. <laughs> Saymadım da iki, üç, dört. Evet, dört taneye bin beş yüz T L verdim. Dördü bin beş yüz.